Merhaba dostlarım. Bugün sizlere kahvenin yararlarıyla ilgili bir video çekeceğim. Kahvenin faydaları nelerdir dediğimiz zaman öncelikle prostat kanserini azaltır, beyni korur, beynin daha iyi aktive olmasını sağlar, baş ağrılarımıza iyi gelir, tip 2 diyabet dediğimiz diyabeti olanlarda iyi gelir, sağlar, korur daha doğrusu. Parkinson hastalığından korur. Parkinson hastası olan olmamak için bol bol kahve içmeliyiz yani diyebilirim. Bunun dışında kadınlarda depresyon riskini azaltır ki ben özellikle kadınların, depresyona giren kadınların bol bol kahve içmesini istiyorum. Tabii aynı zamanda hani bir laf var, bu kadar saydık ama 40 yıl hatırı vardır kahvenin. Bol köpüklü olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Bol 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 köpüklü. Oh. Bir daha içeyim durum sizin hatırınıza. Bol bol köpüklü.